Hocam.
Küfür çocuklara ne zaman ettim ben?
Şaka. Evet, Nikfer Kayak sporcularının bugün on beş Şubat iki bin on beş Pazar günü sabah saat on buçuk çalışmalara başlamış bulunuyoruz.
Devam. Sopaları aç, kolları aç, kollar ha. Evet. Burada dönüyorsun. Evet, dön, iyice dön. Tamam, devam.
Fikret Hoca eşliğinde yapılan çalışmalar, çocuklar hızla kendilerini geliştiriyor.
Kolları aç. Sağa sola sallama. Heh. Tamam. Burada dönüyoruz. Evet. Yukarı hemen tırman. Şuraya başkanım. Şöyle geçsene ha. En güzel alan. Teleskiler orada engel olur sana bak. Bak. Şş. Hoca. Şuraya geç. Oradan direkt karşıdan alırsın. Kolları aç. Kolları aç. Kolları aç. Sopaları düzgün tut. Sopaları kaldır biraz. Ha. Şimdi oldu. Evet. Görkem değil mi?
Görkem, evet.
Ha. Yatma sağa sola, yatma. Evet, dönüş, dönüş. Evet, şimdi oldu. Heh. Devam. Çabuk çıkıyoruz çocuklar, çabuk. İyice kenardan çıkıyoruz.
Kim o? İzlenme o da. Evet.
Evet.
<clears throat>
Hasan. Hakkı. Gel yanıma gel. Bırak gelsin şimdi izlen, bırak. Bırak kayağını. Çok güzel. Evet, şurada dönüyorsun. Şurada dönüyorsun. Dön. Çok güzel. Devam, çıkış. Devam. Dur Hakkı. Aferin. Gel yanıma. Çık çık çık, hadi çık, daha buradasın. Çık.
Şimdi hocam.
Dur bekle. Şimdi bak. Şu kapıyı oraya alacağım. Onun üstündekini buraya alacağız. Zikzak yapacağız, tamam mı? Dur bekle, şimdi değil. Dur. Bu kim? Ha, bizim o melek gelmedi değil mi bizde?
Evet hocam, gelmedi bugün.
Ha. Aferin. Gel kenara gel. Kenara gel. Şurada dönüyorsun. Dönüş. Aferin. Tamam.
Çok güzel çocuklar.
Ay.
Nereye gidiyoruz hocam?
Hey izlem. Ya bozma, geç şu tarafa. Döveceğim ha. Çabuk çabuk. Sen de şş, Görkem çabuk.
Hadi gitsin. Gidiyor musun?
Kollar yanlarda, kollar yanlarda. Aç iyice ha. Ha şimdi oldu. Bırak kayağını gelsin, korkma, bırak. Bırak karsapanını bırak. Düz kay. Açma arkaları, bırak gelsin kayağın. Bırak. Ha. Bırak. Bırak, korkma, açma. Arkaları açma, bırak. Bırak. Burada dönüşünü yapıyorsun. Yap şimdi. Çabuk çıkıyoruz, çabuk. Buraya geçelim de. Buradan daha güzel geliyorlar belki. İyice kenardan gidin, tamam mı Ayşenur? Sopalar yanlarda. Evet. Aferin Ece. Aferin. Çok güzel.
Çok güzel.
Aferin. Yavaş, korkma. Gel burada dönüşünü yap. Yap şimdi. Yap. Aa, hoppa hoppa.
Aferin Ece.
Çok güzel. Tamam. Hemen bak. Hemen ne yapıyoruz? Tak dönüş. Hadi bakalım. Evet tamam.
Sporcularımız artık kendilerini oldukça geliştirmiş durumdalar ve kapılardan geçişlerini giderek hızlandırıyorlar.
Kolları aç. Kollar yanlarda. Ha. Bırak gelsin kayan. Aç kolları. Vücudu bükme sağa sola. Kolları aç iyice yanlara. Aç. Ha, şimdi oldu. Evet. Şimdi anlaştık. Bırak gelsin, evet. Şurada dönüş yapıyorsun. Dönüş.
Evet, kız sporcularımızın da başarılı inişleri var.
Evet. Devam. Eyvah ya şu çocuğun kayanı bir yapalım ya.